Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün can dostum Hüseyin Bey ile birlikte akarsularda, daha doğrusu derede altın arayacağız. Böyle bir yer bulduk. Su yukarıdan akıyor. Bu şekil orta bent olmuş, gölet olmuş. Bir birikim olduğunu tahmin ediyoruz. Bir deneyeceğiz inşallah. Hadi hepimize rastgele. Yerde bu şekil yaklaşık bir 15 metre yukarıdan ufak bir şelale şeklinde akıyor ve burası
Şu anda kurumuş hali.
kurumuş hali tabi. Bakalım, şurada bir ufak gölet var. Havuz oluşmuş. Böyle ufak bir su. Toprak siyah ve kahverengi karışımı. Nasipte ne varsa hep beraber savağı kurduk arkadaşlar. Sevgili dostlar. Evet. Buradan şuradan aldığımız, elediğimiz kumların şu an savağımızın içine Hüseyin kardeşim döküyor. Bakalım. En sonunda bir daha size video çekerim. Görüşmek üzere. Evet, şu an ilk panımızı, daha doğrusu şüpheli küçücük bir miktarı yaptık. Bakalım var mı bir şey? Yaklaş bakın.
Hareket var.
Var mı? İyi. Hareket var dedi. Şurada bir tane görünüyor. Bakır. İç kısmına bakalım. Evet, iç kısmında altınlar küçük küçük görünüyor arkadaşlar. Evet. Çok büyük değil ama burada altın evet var. Evet, hadi hayırlı olsun belki. Var mı görünen bir şey? Şurada bir parça gördüm gibi geldi bana. Ha, bak orada. Şimdi gitti bak, aşağı düştü. Yavaş yavaş ele bakalım. Bir yerde topla.
Bak şurada. Bak şu iki parça ne? Dur bir dakika yaklaştırayım mı? Sanki bak aha şurada bir parça var.
Nerede çok küçük yani.
Küçük ama olsun. Bak iki parça şurada var.
Olsun.
Gördün mü? Ha bak. Evet. 1, 2. 1, 2.
O küçük öyle saymayla çok da.
3 parça. Evet, 3 parça gördüm. Evet. Şurada bir tane irice var. Evet. Bir tane orada var. Bir tane şurada, bir tane burada. 2-3 parça da burada var. Küçük küçük. Çok küçük. Bir tane burada, bir tane burada. Bir parça da burada. Çok küçük yakaladık. Evet. Evet, içeride potamız. Potamızın yanında pürmüzümüz. Deneyelim bakalım.